İkinci karakteri aldım arkadaşlar. Ee, bir tane de arkadaşlar Çiğneme Burcu'ndan bir karakterim var. Bağlantı sorunu yaşıyorum şu an. Evet. Bu günlük sıfır virgül kırk sekiz lok veriyor. Çıktı sonunda bana toplam otuz üç virgül altı lok verecek. Bu da üç yüz kırk yedi T L'ye denk geliyor. Bu ve Koltuk Burcu'ndaki karaktere toplam on beş dolar ödedim arkadaşlar. Ee, Draco'ya da iki yüz kırk dolar ödedim. Şu an kazanç kısmına geldim. İşte gördüğünüz karakterler. Bu ilk karakteri arkadaşlar, aktivite yazan karakteri oyunun başında size veriyor ve iki günlük bir karakter. Benim satın aldığım sonradan iki karakter var. Çiğneme Burcu'yla Koltuk Burcu. Çiğneme Bur- Burcu'nun döngüsü on gündü. on günün sonunda bana toplamda kırk üç virgül iki lok verdi. Ama Çiğneme Burcu daha devam ediyor. Ee, yetmiş günlük bir üretim döngüsü var. Ve on birinci günündeyim. Aynı şekilde Draco, yani iki yüz kırk dolarlık ödediğim Draco toplamda yüz yirmi gün bir üretime sahip. Ee, bu yüz yirmi gün içerisinde bana vereceği ücreti de az önce göstermiş bulunmaktayım arkadaşlar. Şimdi oyuna nasıl para yatırılıyor o kısma geliyorum. Mücadele kısmına geldim arkadaşlar. Oradan cüzdana geliyorum arkadaşlar buradan. Şimdi ilk önce para çekme işlemini göstereceğim. En önemli işlem bizim için o kısım. Güvenlik kısmına geldim arkadaşlar. Buradan önce bir varlık şifresi oluşturuyoruz. Varlık şifresini yazıyoruz. Tekrar yazıyoruz ve altında size S M S göndermesi. Kayıt olurken telefon numaranızı da yazmanız gerekiyor. S M S gönderiyorsunuz. Daha sonra varlık şifrenizi oluştur, kaydet diyorsunuz ve oluşturuyorsunuz. Ardından tekrar güvenlik kısmına gelip ödeme şekli seçiyorsunuz. Bu kısımda Binance hesabınıza geliyorsunuz arkadaşlar ya da cüzdanınız varsa cüzdan hesabınıza geliyorsunuz. Oradan T R C yirmi ağındaki cüzdan adresinizi kopyalıyorsunuz. Ben hemen size göstereyim. Binance'e geldik arkadaşlar. Şöyle ana sayfadan gelelim. Ana sayfaya geldik. Ana sayfadan cüzdanı tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan Spot'a geçiyoruz. Spot'tan arkadaşlar biz para çekmek istiyoruz. Yani Binance'e para yatıracağız buradan. Yatırma kısmını seçtim arkadaşlar. Burada ben kripto ile para yatıracağım için buraya kriptoyu buraya göndereceğim için Üst kısımda arama kısmına U S D T yazıyoruz arkadaşlar. Ve çıkana tıkladık. Şimdi buradan biz T R C yirmi ağımızı buluyoruz. Yani ilk başta çıktı. Altlarda da olabilirdi arkadaşlar. T R C yirmi ağını tıkladım. Bu benim T R C yirmi cüzdan adresim. Bunu arkadaşlar buradan kopyaladım. Daha sonradan oyuna geldim ve bu kısmı açtım. Yapıştırdım ve varlık şifremi girdim. Devam dedim. Kaydettim. Daha sonradan çekim kısmına geldim arkadaşlar. Buradan atıyorum maksimumu çektim. Devam dedim. Ama burada önemli bir konu var. Oyunda sadece pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe günleri saat dokuz ile altı arasında çekim yapabiliyoruz. Cuma ve pazar günleri arası para çekme işlemi başlatılamıyor oyunda. Para çekme işlemi e, şimdiye kadar çektiğim miktarları göstereyim arkadaşlar size. elli dolar çekmişim, elli altı dolar çekmişim, elli sekiz dolar çekmişim ve oyun içerisinde harcadığım ufak tefek miktarlar var. elli dolar civarı. Şimdi size oyuna nasıl para yatıracaksınız bunu anlatayım arkadaşlar. Yatırma işlemini geldim. Buradan yatırmak istediğiniz miktarı seçiyorsunuz ya da üst kısma yazıyorsunuz. Ee, ben şu kısımdan yapmıştım arkadaşlar. iki yüz kırk dolar direkt yatıracağım için iki yüz kırkı şarja basmıştım. Daha sonradan iki seçenek var. Birinci seçenek daha tasarruflu geldiği için ve T R C yirmi ağıyla transfer ettiğim için on seçiyorum. Bekliyoruz arkadaşlar. Evet, T R C yirmi adreslerini gönderiyor. Burada adresi kopyala dedim. Buradaki önemli uyarıyı okuyun arkadaşlar. Lütfen T R C yirmi U S D T'yi yalnızca bu cüzdan adresine gönderdiğinizden emin olun diyor arkadaşlar. Diğer türlerinde U S D T gönderirseniz varlıklarınızı geri alamazsınız diyor. Onayladım. Başarıyla kopyaladım arkadaşlar. Şimdi geldim Binance hesabıma. Geri diyorum. Ana sayfaya geldim. Tekrar cüzdana geldim arkadaşlar. Şimdi de Binance hesabımdan oyuna para göndereceğim için çekme diyorum burada.
Daha sonradan buraya U S D T yazıyorum arkadaşlar. Tıkladım. Kripto ağı ile para göndere tıklıyorum tekrardan. Buraya oradan kopyaladığım adrese girdim. A olarak da T R C yirmiyi seçeceğim arkadaşlar. Farklı bir adres seçmiyoruz. T R C yirmiyi seçtim. Göndermem ne kadar gönderecektim? iki yüz kırk. Ne kadar gidiyor? iki yüz otuz dokuz. Yani ben iki yüz kırk bir göndereceğim ki iki yüz kırklık karakter alayım. Çünkü bir dolar ağ ücreti kesiyor. Daha sonradan çekme diyoruz arkadaşlar. İşlemimiz gerçekleşiyor. Ee, bir süre beklemeniz gerekiyor. Hemen oyuna düşmüyor yani. Banka havalelerine de aynı şekilde. Ee, şu kısmı anlattık arkadaşlar. Şimdi oyundan para kazanacağınız bir diğer kısmı anlatıyorum. Şehire geldik arkadaşlar. Burada tarla var. Tarlaya tıkladım. Madene tıkladım buradan da arkadaşlar. Burada madencilik yaparak para kazanıyorsunuz ama yani log kazanıyorsunuz. Bunun için de ücretli bir karaktere sahip olmanız gerekiyor. Yani save kısmını tıkladım arkadaşlar. Şimdi şuradaki log kısmı kapalı. Neden kapalı? Çünkü ücretli bir karakter koymadığımız için. Şimdi ben bu kısma geldim. Ücretli bir karakterim var atıyorum. Şu an madencilikte ücretli karakterlerim ama göstermek için size en sağ kısımdaki turuncu olan simgeye tıkladım. bir, iki, üç tane benim karakterim mevcut. Bunları tek tek seçiyorum. İşte birinciye atıyorum bir log veriyor. İkisiyle birlikte toplam iki log bana ödeme yapıyor. Yani bu da yirmi liraya tekabül ediyor şu an için. Evet, geri diyorum arkadaşlar. Buradaki kısım anlattım. Oyunumuz böyle arkadaşlar. Ee, tek yapmanız gereken arkadaşlar kazanç kısmına gelip süreniz dolduğunda bunu toplamak. Başka yapacağınız hiçbir şey yok. Bir de tarla kısmında. Yani ikisini de aynı saate denk getirirseniz, atıyorum bu karakteri saat onda aldınız sabah. Sabah onda topluyorsunuz her sabah. Aynı şekilde tarlaya madenciliğe bıraktınız sabah onda, ertesi sabah onda topluyorsunuz. Pazartesi ve perşembe günleri de, yani pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe günleri de saat dokuzla akşamüstü altı arasında para çekim işleminizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Binance hesabınıza gönderiyorsunuz. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Anlamadığınız bir konu olursa yardımcı olabilirim.